Dr. Behram YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Mustafa Behram. Şunu açıkça belirteyim. Her kadının genital bölgesi kendisine özeldir. Çirkin diye bir şey yoktur. Küçük dudaklarınız sarkık olabilir, büyük olabilir, asimetrik olabilir. Bu bir hastalık değil. Bu bir çirkinlik de değil. Ama hocam benim küçük dudaklarım çok sarkık, çok büyük ve beni fiziksel olarak rahatsız ediyor. Ne demek fiziksel olarak rahatsız ediyor? İstediğim iç çamaşırı giyemiyorum, sürtünüyor, taytı giyemiyorum. Özellikle spor yaparken çok canım yanıyor. Bunlar beni çok rahatsız ediyor diyorsanız küçük dudakların yani labium minusleri daha simetrik, daha küçük hale getirebiliyoruz. Bu işleme de labioplasti deniyor. Labioplasti işlemi klinikte de yapabilirim, hastanede de yapabilirim. Neye göre karar veriyorum? Sizin labiumunuza göre karar veriyorum. Küçük dudaklarınıza göre karar veriyorum. Şimdi zor bir labiumsa, çok büyükse, çok sarkıksa bunu klinikte yapmak konforlu olmuyor. Sizin için de konforlu olmuyor, benim için de konforlu olmuyor. Hastanede yapıyoruz, anestezi altında yapıyoruz ama hastanede kalmak zorunda değilsin. İşlem sonrası ilacını alıyorsun, antibiyotiğini alıyorsun, ağrı kesicini alıyorsun ve sonra taburcu oluyorsun. Günlük yaşantına da geri dönebilirsin. Günlük yaşantına geri dönebilirsin ama şartımız şu: hoplamak, zıplamak, ani hareket yok. Kontrollü dönebilirsin. Ondan sonra da dikişlerine dikkat edersen, dikişlerine, temizliğine dikkat edersen, işte kuru kalmasına dikkat edersen yaklaşık olarak bir haftanın sonunda, 1,5 haftanın sonunda hemen hemen artık hiçbir şey kalmamış gibi normal yaşantına devam edebilirsin. Özetle ben şunu söylüyorum. Ben hiç kimseye senin küçük dudakların çok asimetrik, çok büyük, işte sarkık duruyor, İlla ki operasyon olmak zorundasın demiyorum. Ama siz psikolojik olarak bu durumdan rahatsızsanız ya da fiziksel olarak bu durumdan rahatsızsanız operasyonunuzu da gözünüzde büyütmeyin. Merak edilen soruları videonun altına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince size için cevaplamaya devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.